Şimdi Sadık'la challenge yapıyoruz. Ben demin buraya girdim ve benim motor kaldı. Buradan çıkarken video çekecektik de unuttum. Şimdi Sadık gelecek, ben geçerim buradan dedi. Ama bence geçemeyecek. Şimdi geliyor, bakalım ne olacak. Ah. Şöyle çekeyim. Hadi bakalım. Bence geçemeyecek. Çakılacak buraya. <laughs> Evet. Sadık takıldı. Dedim abi ben sana geçemezsin, takılacaksın diye. Bak ne yaptın. <laughs> Ben şurada takılı kalmıştım. Sadık burada takılı kaldı. Bir de boş römork. Römork. Oradan hıp hızlı gelirken çamur geldi bana. Çamurun geldiği kısma bakar mısınız? Şaka gibi. Şu an Sadık bir şeyler deniyor. Ama bence çıkamayacak. Abi bu nedir ya? Şaka gibi. İşte böyle takılıyoruz. İş bitti. Giderken dedik ki biraz challenge yapalım. Burası bayağı sağlam bir bataklık. Evet, Sadık Tarsus usulü bir şeyler deniyor. Çukurova'da böyle mi yapıyorsunuz kanka?
Bilmiyorum, bu yeni aklıma geldi.
Hadi bakalım. Bence başarısız olacak ama kayda alalım.
Kayıtlara geçsin tabii. Sürtünmeyi artıracağız.
Hadi bakalım, yap şovunu. Bas. Bu arada şuraya da gelmiş. Buraya da gelmiş. Mahvetti ya beni. Hayda. Sürtünme işe yaramadı. Kanka biraz geriye geleceksin çapraz. Sonra ileri çapraz getir, çıkacak. Çapraz bir şekilde tekeri geriye götür. Ardından çapraz bir şekilde ileri gel. Tamam, şimdi diğer çapraz yap. Evet, bas. Şimdi hemen diğer taraf.
Evet, öyle gel. Gel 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 gel. Şimdi dur. Diğer tarafa dön. Bas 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 bas. Bekle, geri git. Geri git biraz. Diğer taraf, diğer taraf. Sola çevir. Direkt solla gel. Sana göre sağ, evet. Şimdi sol. Evet, gel gel. Buraya dön, bu tarafa gel. Bana gel. Bekle. Şu sol taraf sıkıntı, o yüzden biraz geri git. Hemen buraya dön. Bekle, ha. Gel abi. Evet. Ha gayret. Oba. Bir daha buraya girmeyeceğiz. Bu bataklıktan kurtulduk. Bataklıktan çıkma challenge'ı geçtik. Şimdi de ileride yarış yapacağız. Bu arada ben bataklıktayken bakın araç ne hale geldi. Bataklıkta bayağı kaldım ben. Çünkü benim römork arkası doluydu. Araç da ağır olunca çıkmakta zorlandım. Geri geri çıktım o yüzden. Sadık hatta aracı çekti biraz. İp bağladık. Şimdi Sadık boş römorkla direkt çıktı. Tabii biraz zorlandı. Araç da bu şekilde bayağı kirlendi. Şimdi birazdan yarış yapacağız. Burada yarış yaptık. Ben kazandım. Hatta fark bindirdim. Şimdi bir daha yapacağız. Burada video çekebilirim. <laughs> Tamam. Hazır mısın? 1, 2, 3. Burada iyi gidiyor. <laughs> Benim araç bayağı iyi ya. <laughs> Yine fark bindirdim. Sağda göremiyorum. Kayboldu. <laughs> Bayağı güzel eğlendik. Şimdi mesai bitti. Gidiyoruz.